Yapay zeka yazılımcıların işini elinden alacak mı sorusuna hem evet hem de hayır cevabını verebiliriz. Neden evet cevabını verebiliriz? Önce onu açıklayayım. Veriyi çekme gibi, otomatik tablo oluşturma gibi, test etme gibi ya da bir web sitesinin ön yüzünü hazırlama gibi konularda otomatize edilebilecek alanlarda artık personellere ihtiyaç kalmayabilir. Bu sadece yazılım mühendisliği alanında değil, aynı şekilde tıp alanında, aynı şekilde eğitim alanında, aynı şekilde hukuk alanında, birçok alanlarda otomatize edilebilecek bilgilerin veri şeklinde toplanabileceği alanlarda personele ihtiyaç kalmayacak. Yapay zeka yazılımcının işini elinden alır mı sorusuna bir taraftan da neden hayır cevabı verebiliriz? Şöyle açıklayayım. Hepiniz de deneyimlemişsinizdir eminim. ChatGPT ya da yapay zeka sandığımız kadar zeki değil. Çünkü otomatize edilemeyecek her alanda bence yapay zeka yeterli gelmiyor. Sonuçta kendisi de, yani yapay zeka ya da ChatGPT de internette var olan verileri derleyerek önümüze getiriyor. Eleştirel düşünme gibi, analitik düşünme becerisi gibi konularda otomatize edilemeyecek her alanda aslında